Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte P K X D'de insanlarla pet takası yapacağız.
Evet.
O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Evet.
İlk önceki ışınlanalım kanka. Kanka ilk sen gir o zaman.
Tamam.
Ben senin yanına ışınlanayım.
Ee,
Evet arkadaşlar şimdi gel.
nereye giriyorduk?
Böyle buraya gel. Hı, bak buraya git, ben senin yanına geleceğim, tamam mı? Evet arkadaşlarım şimdi Ece'nin yanına gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Ece'nin ismini merak edenler burada.
Evet.
S S alabilir buradan.
Ama burada çok az kişi var.
Bence bir şey olmaz ya. Birbirimizle de takas yaparız. <laughs>
İki kişi var kanka.
Bence hiçbir sıkıntı olmaz bence.
<coughs>
Arkadaşlarım şimdi...
Pardon pardon. Bir sürü kişi geldi de.
Oha, Şimşek Pegasus.
Kanka bir şey gördüm. O kadar güzel ki. <clears throat> Bu.
Ben buna güzel bir şey görünüyor.
Oyuncaklar nerede? Oyuncaklar nerede? Oyuncaklar. Poşetli baba? Oyuncaklar nerede?
Kimin almış? En son gördüğümde Ekim'deydi.
Baba ben oyuncak istiyorum. Bak sen de. Ne yüklenmesi?
Bütün hepsi de Ekim'in almış. Ya da karanlık almış olabilir.
Arkadaşlar şu an birine takas isteği attım ve kabul etti. Bakalım ne verecek.
Bir şey diyeceğim, sesim geliyor mu?
Evet geliyor. Ben onaylarım. Hayır mı, Allah belanı. <coughs>
Ne oldu?
Kanka ya ona bir şey vermiştim. Hayır dedi bana. Kanka bu arada tek kaldık. Ne düşünüyorsun? Üç kişi kaldık. Gel kankamla takas yapalım.
Dur kankacığım. Bekle, bir şey yapıyorum.
Video çok sessiz kalıyor cidden böyle konuşmayınca.
Arkadaşlar bu arada dün biz bir tane pet takası yaptık Ecrin'e. O videomuz da çıkmamış. Ecrin bana Wolf kaplanı verdi. Ben de ona kuaka ördek verdim. Şuna bakın. Allahu Ekber.
Evet bu arada.
Çok seviyorum.
Çıkıyorum. Aa minnak be, sen burada mı kaldın? Burada çok tatlı bir kedi köpek var kanka. Ben buna çok tatlıyım.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada o hep orada.
Biliyorum.
Tamam. Gel şimdi kankamla takas yapalım. Bakalım ne koyacak, bakalım ne koyacak, bakalım ne koyacak, bakalım.
Hmm,
Kankişkom ne koyacak? Bakalım bakalım.
ne koyuyorum?
Bana ayıcık gibi bir şey verirsen sana ben e, yeşil arı verebilirim.
Hmm, diyorsun.
Diyorum.
Ben bu arada bunu çok seviyorum. Ne olur ne olur kankacığım.
Hayır kanka, al fil al. Puan.
Kanka ya.
Kanka ama ne yapayım ben blok, binek blok karşısında bilinmeyen bloku nasıl takas edebilirim? Wow, çamurcun çok tatlış. Buna ne dersin?
Hayır.
Tamam, değiştirelim.
Çünkü bu çok zor bulunan bir şey. Sıra dışı olduğuna bakma bu arada gerçekten. Ee, ben de verdim. Tavsiye etmem. Vardı, dı, dı. Ama kaçmış.
<laughs>
Hmm, bilemiyorum.
Bir onaylasak nasıl olur?
Bir olay onaylamasak nasıl olur?
Buna ne dersin?
Hayır.
Of!
Ve bir şey bakacağım bir dakika.
Kızım ne bakacaksın?
Sadece ikimiz varız.
Yo.
Kanka bunun tatlılığı.
Kankacığım hadi gel pet takası yapıyoruz şu an.
Tamam. Ama sen de güzel bir şey kay. İlk sen. Buna ben şimdi gerçekten şunu veririm.
Ben de ona bunu veririm. Vermem ki.
Hayır, seninki yaygın.
Bilirim. Hadi sana Leafton'unki vereyim, bana başka bir şey ver.
Ben de bunu yedim. Bunu onaylayacaksın sanki.
Başka bir şey vereceksin tabii.
Ben ne yaptım kalırım. Sen
Yani ben kuyaç ördeğe ne yaptım ki atlarım. Ama başka bir şey veririm.
onaylar. Ben onaylarım. Sen onaylar mısın?
Hayır.
Of, Allah kahretmesin.
Başka bir şey.
<coughs>
Ay çok tatlı. Kanka buna ne verdiririm? Kuyaç kararı ne istersin?
Yok, kurak ördek değil, başka.
Ayıcık da olmaz zaman.
Ama ayıcık veya başka bir şeyler olabilir. Ama yani başka bir şeyler dediğim efsanevi, nadir falan olabilir.
Hmm, bir dakika.
Asla hayır.
<laughs>
Hayır.
Ama şu an bana ihanet ediyorsun.
Hayır.
Ama ikisi de aynı.
Aynı ama benimki daha güzel. Kanka. Bakayım bunu ver. Bunu koy. Bunu veririm. Al.
Ya ya kanka başka birilerle takas yapalım.
Hmm.
Selam. Kanka herkes bizi seviyor. Çok seviyor. Yani çok her, herkes bize istek atmak istiyor nedense.
<laughs>
Sana istek atmak istiyor mu?
Ay. Evet, bana merhaba arkadaşlar mı falan diyorlar yani. Bence buradan çıkalım. Burada hiç güzel şeyler yok.
Yok.
Ben hemen çıkayım. Evet, ben şimdi ben şimdi bir tane yere geldim ve burada özel köpek var.
Tam bak o.
Boto var.
Yani bu kaydı bize çok iyi verirler karşı. Ve kanka hayalet var.
Ne diyorsun? Hemen şunları veriyorum.
Kanka Batu aşığıyım ben.
Ben botayı verdi şu an dünyanın aşkını yaşıyorum. Ya ne olur kabul et isteğimi.
Kanka benle takas ediyor kız. Nasıl etsin?
Harbiden mi? Ne veriyorsun ona?
Evet. Şu an e, yeşil arı veriyorum.
Kabul etmez ki kanka.
Hayır.
Sen bir istekten çıksan ne yapacaksın? Sana neşeli ay ayıcık veririm. Sen neşeli ayıcı istiyor mu?
Yo.
Gösterdin mi neşeli ayıcı?
Neşeli bende yok ki.
Neşeli ayı, ay birlik ayıcı.
Gösterdim.
Herkes bana istek atmak istiyor kanka.
Hayır diyorum halen bana bok gibi şeyler veriyor yani, özür ama.
Hayır çık bakayım bana ne verdi.
Tablet kalemiyle yazdım için olmuyor. Burada boto vardı sanırım.
Kanka arkadaşlık isteğimi kabul etti.
Ben her yere saklanırım. Böyle
Kanka botunun şeyinden çıktın mı?
Yo.
Kanka çıksana bana ne verecek merak ediyorum.
Kanka bekle, birlik ayıcığı verdim. Kanka boto dedim, üzgünüm diyor.
Kanka gördüm.
Oo. Ya. Cidden bu arada canım acayip sıkılıyor şu an. <laughs> Arkadaşlar bana dün aslında bir şeyler vermişlerdi. Dur. Şunu vermişlerdi bana dün. Ben bunu kontrol etmek istiyorum. Oha kanka şuna bak. Çok iyi.
Çok iyi bu, bu arada. Hesap zengin. Tamam, binek dost istiyorsan sana binek dost verelim. Bok gibi bir tane yok mu aslında burada ya? Ya izlenmeyeceğim ben sana. Affedersiniz bu arada kaka dedim ama yani neden? Arkadaşlarım sanırım bu videoda sadece yani bir tane bile pet takası yapamadık. Üzgünüm. Videoyu kapatacağız. Kankacığım hadi yanıma gel, videoyu kapatalım.
Dur kanka.
Evet, Ecrin'i bekliyorum.
Kanka sen kapat, ben geliyorum.
Ama kanka kapatınca sen geleceksin de video kapanacak da seni göremeyecekler de.
Kanka bir şey olmaz. Yani.
Yaprak ona atalım. Yaprağı attık. Şimdi ona ben bu huysuz kedi göstereceğim. Bu arada ben bu huysuz kedinin üstüne hiç binmedim. Güneş ayıcığı veriyor.
Mavi robot geldi.
Bir dakika. Bir şu çocuk ayıcık varmış.
Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.